Belki çarşamba yok.
Kolay gelsin.
Hoş geldin yavrum. Bak çok güzel çekin.
Evet, çok güzel.
Şu başörtülerime bak, bayılırsın.
Fiyatları ne kadar başörtülerin?
Bak ben sana şöyle de göstereceğim. Bak görüyor musun?
Oo, harikaymış.
Bak şöyle çek at bir yerlere.
Fiyatları ne kadar başörtülerin?
Fiyatlar yüz, yüz elli.
yüz, yüz elli.
Aynen bak.
Hepsi sizin kendi el emekleriniz değil mi?
Aynen, aynen.
Çok güzel hepsi. Lifler var.
Bak çok güzel liflerim var.
Dantelleriniz var burada.
Çok güzel dantellerim var. Bakabilirsin bir tane. Bak böyle liflerim. Şöyle boncuklarımı da çek, kokuları da çek bakalım.
Kokuları da çekelim. Hadi çekeyim bakalım.
Arkada bak, arkaya doğru eğil bak. Şallarımı görüyor musun?
Şalların, evet.
Buraya doğru.
Çok güzel.
İlerlerim.
Burada da havlular var. Kolay gelsin. Pazarımızı çekiyorum. Hanımlar görsün diye. Beylik pazarında hanımların el işleri, kendi elleriyle yaptıkları takılar.
Tamam aşkım ha. Bir bakayım ona da bakayım.
Yüzünüzü çekebilir miyim? Çekmeyeyim. Tamam canım.
Tamam, bayramdan sonra gelin çık.
Çok güzel hepsi.
Ben bir örnek arıyorum zaten.
Azeri misiniz?
Hep basit örnekler bunlar.
Bulgaristan. Ha.
O iki tanesi çok ağır.
Güzel. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Hepsi harika.
Ciddi misin? Bu dört yüz. üç yüz elli dediler bana. Bu iki tanesi dört yüzden veriyorum. O beyaz da vardı ya ağır olanlar. Bir beyaz. Buyurun hoş geldiniz. Çekiyorlar herhalde.
Evet. Şu şeyleri de çekeceğim.
Buyurun çekin.
İğne oyalarını. Çünkü insanlar iğne oyalarına çok meraklı.
Buyurun hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, rahatsız ettim sizi de.
Yok estağfurullah. Estağfurullah.
İğne oyalarımız da çok güzel. Hepsi hanımların kendi el emekleri. Böyle haftada bir gün. Haftada bir gün mü, iki gün mü?
Pazar günü tek.
Bir tek pazar günleri burada Beylik Pazarı'nda ha, yaptıkları ürünleri satıyor hanımlar.
Çarşambada başkaları geliyor. Ama ne satıcı?
Sabah altı, gece altı çalışması lazım.
Kolay gelsin.
Zor bu, tekrar eski işine yazdı ki gececi oldu. Öyle gitti.
Ah, burada da amigurumiler varmış. Tam benim ilgi alanım. Ah. Hii, şöyle tek yüzünüzü çekmeyeceğim. Hiç rahatsız olmayın. Sadece işlerinizi çekiyorum. Ay harika olmuş. Hele şunun saçlarına. Gerçekten çok muntazam olmuş işleriniz. Ben de şu anda bir tane şöyle bir şey yapıyorum da daha tam bitiremedim. Çok çok güzel olmuşlar.
YouTube'da yayınlayacağım ben bunları da. Benim de YouTube'da örgü kanalım var. Bugün de buraya gelmişken dedim bütün şu işleri çekeyim.
Ama adresimizi de şey yapın.
Söyleyin, söyleyin. Adresinizi de söyleyin. Belki Beylikdüzü'nden izleyen olabilir. Kartınızı gösterin. Çok güzel işleriniz var. Sipariş vermek isteyen olur, almak isteyen olur. Herkes yapamıyor çünkü. Bunlar böyle ince işler. Şöyle gösterelim.
Çekin, he, çekin şey yap.
Şöyle yakın çekim yapacağım. Ekran resmi alır arkadaşlarım. Bir de arka tarafını şöyle yapalım. Kartınız bende kalsın. Ben ee, yine kullanırım bu kartı. Benim ismim Dilruba.
Şey, bir de birisi daha galiba buradan şey e, milletvekili adayıydı ama seçilip seçilmediğini bilemiyorum.
Bilmiyorum. O kadar çok bilmiyorum.
Neyse şeye bakacağım.
Bugün birazcık destek olayım diye geldim. Bu arada da dedim ki hanımlarımızın el işlerini çekeyim. Benim de YouTube kanalım var. Ören Dilruba ismim.
Öğrenci.
Kanalımın ismi.
E, koyun iyi olur yani.
Evet, evet.
Evet, teşekkür ederim.
Yüzlerinizi çekmiyorum zaten, rahatsız olmayın.
Ya benim çekebilirsin.
Yok, benim de hiç sorunum yok. Hatta sizin şeyde benim kızım videoları dönmesi lazım şeyde.
Nerede? Söyleyin, söyleyin.
Yo şeyde Asiye Hanım'ın sayfasında olması lazım. Kullanabilir miyim dedi. Bizi çekmişti o.
Ha, onun sayfasının ismi ne?
Kullanabilirsin demişti. Vallahi bilmiyorum.
Ha.
Belki İYİ Parti'de kullanıyor, belki kendi sayfasında. İyi bilmiyorum.
Olabilir, olabilir.
Sadece kullanabilir miyim dedi.
Evet.
Kullan dedi.
Tamam, ben de kullanacağım. YouTube'da yayınlayacağım.
Kullanabilir.
Kızınız da yardım ediyor mu size bu işlere?
Tabii bu onun el emeği. Bu onun el emeği.
Ay canım benim. Ay maşallah.
Evet.
Aferin sana. Çok güzel yapmışsın.
Evet.
Burası Beylikdüzü'nde biliyorsunuz arkadaşlar.
Bileklikler onun.
Tekrar tekrar söylüyorum. Haftada bir gün.
Şey Asiye Hanım bilir.
Hı hı.
Evet. <laughs>
Burada pazar kuruluyor. Hanımlarımızın el emekleri. Hepiniz buraya davetlisiniz.
Bekleriz. Evet.
Bekliyorlar.
Bekliyoruz, evet.
Kolay gelsin.
Bekliyoruz.
Şunlardan doyamadım. Şöyle tekrar tekrar bakacağım. Çok çok güzeller. Ben de torunuma ördüm birkaç tane. Uyurken diyor ki tavşanım, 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 tavşanıyla uyuyor.
Çok e, hem organikler,
Ama bu kadar şey değil.
Evet, hem yıkanıyor, zararsız.
zararsızlar tamamen yıkanabiliyor.
Evet, çok çok güzeller. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Plastiğe o kadar para vereceğinize
Aynen, şimdi oyuncaklar aşırı derecede pahalanmış biliyor musunuz? Benim torunum var biliyoruz.
aynen öyle.
Çok pahalılar.
Yani herkese tavsiye ederim.
En güzeli bu, yıpranmıyor da yıkıyorum ben, makineye de atıyorum.
Aynen aynen hiçbir şey olmuyor.
Şimdi dantellere geçtik bakalım. Burada da danteller var. Yine el emeği, çok güzel bir yelek örmüşler. Yine iğne oyaları. Şöyle masa örtülerimiz var.
Karşı tarafta kaneviçeler var, yine el emeği. Çok çok güzel. Masa örtüleri hepsi herhalde. Değil mi? Kaneviçe masa örtüleri. Ellerinize sağlık. Hepsi çok çok güzel. Yelekler, bebek yelekleri. Bu arada fiyatlarını da öğrenelim de ben çünkü şey YouTube'da yayınlayacağım. Belki merak edip de gelmek isteyen olabilir. Bebek yelekleri mesela ne kadar?
Valla işte seksenden başlıyor. yüz, iki yüze kadar.
yüz, iki yüz, evet. seksen, yüz, iki yüz. Lifler ne kadar?
O takım olarak onu yaptım.
Bu takım lif?
seksen lira o takım.
seksen lira takım. Çok, yüz seksen.
yüz seksen.
Ay kulak da duymuyor artık.
Burada da şeyler var.
Şu tek tek olanlar
Onlar otuz beş.
otuz beş lira. Çok güzel hepsi. Kolay gelsin. Aa, burada da şahane lifler varmış. Pembiş pembiş. Çok çok güzel. Sizin lifleriniz ne kadar? Üstüne yazıyor ama görmüyorum. kırk lira. Çok çok güzel. Patiklerin güzelliğine bakar mısınız? Yelekler el işi değil mi? Makine değil. Aa, gözüm tam görmüyor. Çok güzeller. Çok cici yelekler, şallar. Ha, şimdi bak gözlüğümü taktım. yüz liraymış. Çok da iyi. Fiyatlar da gayet güzel.
Takın da görün.
Evet. Şu arabalı hırka da harikaymış. yetmiş lira. Çok çok güzel. Kolay gelsin hanımefendi. Ellerinize kollarınıza sağlık. Çok güzel yelekler, hırkalar sizde de. Çiçekli hırkayı da şöyle bir çekelim. Çok güzel. Bunlar bu sene çok moda bu çiçekli hırkalar. Ben de torunumu örmüştüm. Ay şu elbisenin ciciliğine bakar mısınız? Oo, çok tatlılar, çok tatlılar. Onların fiyatları ne? Elbiseleri.
yüz elli lira elbise.
yüz elli lira, çok şirinler. İplikleri de gayet kaliteli iplik kullanmışsınız. Koton iplik.
Alize Diva.
Evet, Alize Diva. Çok güzel. Ha, bunlar da telefon çantaları.
Çantalarda elli lira.
Çantalar da elli liraymış. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Yine burada da danteller var. Eski danteller. Oda takımları.
Hayırlı işleriniz olsun. Evet, bir de bu tarafa geçelim bakalım. Burada da yine çeyizlik masa örtüleri, şallar, danteller. Ha, çetiklere geldik. Patiklere geldik. Patikler rengarenk patikler. Çok güzeller. Bu patiklerin fiyatları ne kadar? elli lira. Çok güzel. Fiyatlar da gayet güzel yani. Çünkü bunları örmesi kolay değil.
Bak ben daha bir şey demiyorum yani.
Ellerinize sağlık. Hepsi çok çok güzel. Şurada da siyah bir yelek var. Arkasında pembe bir hırka. Yazmalar. Hepsi harika.
Hmm, baksana hiç bakan bile yok.
Yine bebek patiklerine geldik. Ama maşallah maşallah. Çok çok güzeller. Ellerinize sağlık. Böyle takım olarak yapmışlar bir de pembe patik, pembe yelek. Sarı patik, sarı yelek. Çok güzel hepsi. Ellerinize sağlık. Şu erkek çocuk için herhalde maviler. Şurada ördekli var. Şöyle yakından çekeyim ki.
Bunlar hep sandıktan çıkarmış eski.
Karşı tarafta şallarımız var. Rengarenk. Yine burada lifler var. İğne oyası, yazmalar, tülbentler. Ay ay bunların güzelliğine. Bunlar tabanlı. Harika. Yine çetikler var burada. Çok güzel. Burada yine iğne oyaları var. Şöyle yakından çekeceğim. Model bakmak isteyen arkadaşlarımıza.
Askıyı da çekin.
Çekeceğim. Hepsini çekeceğim çünkü modellerinizin hepsi değişik ve çok güzel.
Ne için çekiyor?
YouTube'da yayınlayacağım. Buranın da reklamını yapıyorum. Hani gelmek isteyen olursa davet ediyorum. Haftada iki gün, bir çarşamba bir de pazar günleri bütün hanımlar burada yaptıkları işleri sergiliyorlar. Şöyle askıyı da çekin dedi hanımefendi. Burada namazlıklar var. Burada yine çeyizlik havlu kenarları. Hepsi iğne oyalı.
Yine burada liflerimiz var. Bebek yeleklerimiz var. Bebeklerimiz çok şanslı. Genellikle bebek patikleri ve yelekler yapılmış. Hepsi de birbirinden güzel. Değişik modeller. Ellerinize sağlık. Hepsi çok çok güzel. Aa, bunlar da bebekler için ağız bezleri değil mi? Biz çok kullandık biliyor musunuz bunlardan? Hiç modası geçmiyor bunların. Evet, iğne oyası. Bizim de dünürüm yapmıştı torunuma. Hep kullandık. Şimdi yine takılara geldik.
Yapabilirsen.
Evet, çok güzeller.
Merhaba. Hoş geldin. Gel. Ha, git tamam.
Çeşit çeşit kolyeler. Hepsi el emeği, göz nuru. İncili kolyeler, incili takımlar.
Değilim ama dedim. Ne yapayım? Vallahi öyle istiyorum ki öyle olsun. Bir de ne oldu biliyor musun? Kocam da gitti.
Yalnızlık da zor değil mi? Yalnız mı yaşıyorsun?
Yok, kızımla yaşıyorum. Kızımla yaşıyorum.
Ne sabah olur ne akşam.
Hmm. Mavi nasıl? Yok, enişteme de alayım bir tane diyorum.
Eniştene de şöyle al.